Sana bir ay 10 gündür ki içerliğine ağzından uyurken açık uyuduğun için doğru mu? Gece ağız açık uyuyor musun?
Ağzı açık uyuyorum hocam. Çünkü burun nefes almıyor hocam.
Tamam, onu ben bilmiyordum.
Burun kapalı olduğu için burnum hiç nefes alamıyor.
Senin sağlık sorunu bilmiyordum. Ağzından giriyor, orada oturuyor.
Heh,
Miden şişiyor, karnın şişiyor, geğirme oluyor. Çoluk çocuk sesi duymak istemiyorsun. Sinirlerin zıplıyor.
evet.
Hevessizsin, isyana geleceksin. Para gelmiyor, para kalmıyor.
Çok.
İnsanlarla iletişimin bozuk. Konum komşuya gıcıksın, sinir oluyorsun.
Ha,
Herkesin defolup gitmesini istiyorsun, yalnızlık peşindesin, maddi güç peşindesin, yükselme istiyorsun ama bir türlü olmuyor. Bunlar hepsi senin başının içinde, midende oturan varlığın vesvesesi.
aynen öyle.
O yüzden sen komşulardan, yakınlardan kurtulmak yerine aksine kendini yükselteceksin, çok zengin olacaksın, çok şirin olacaksın, herkes sana boyun eğecek ve sana iyi davranacak. Sen onları hor gördükçe, sen onları kötü gördükçe hangi birisini def edeceksin? Diyelim ki komşuda Ayşe'ni kovduk, Mehmet var, Mehmet'i kovduk, Hasan var. Anlatabildim mi? Yani tamamen sen herkesten kurtulamazsın. Sen de artık yalnızlık sindromu ve isyan tarzı isteklerde bulunuyorsun ama haberin yok.
Anladım.
Şimdi ben bir iş yapabiliyorum, her işin üstesinden gelebiliyorum diye gelip bana falan kesten kurtulayım dedikte ben sorunu onlardan sonra sende arayacağım. Onlar seni bu hale soktuysa demek ki bir şey vardır sende, sendekini yok etmemiz lazım. Bol bol evde kırmızı ve yeşil üzeri Mayer ve Hüddam'ın ismi olarak yazılacak.
Tamam.
Deri koruma herkesin hayatını güzelleştirdi, zengin etti. O yüzden şimdilik defne konularıyla ilgili bir uzak dur.
Ama her
Bak beni dinle, sonra sorularını sor. Çünkü bakım sana geldi, her dakika böyle geniş bakın olmuyor. Defne konularından biraz uzak dur. Onların cinleri de seni rahatsız ediyor. Henüz o malı sana vermiyorlar. Vermedikleri halde seni herkesle aranı bozuyorlar. O yüzden takıntılı hale sokuyorlar. Bir bu ara senin sinirli ve öfkeli, sabırsız döneminde defne işleriyle ilgilenme. Henüz senin zamanın değil demektir. Sen kendini bir yükselt, içindeki negatifi bir at, para sana kendisi gelsin, kendisi sana para bağlansın. Ondan sonra şanslı ve paralı oldukta diyeceksin ki zaten para benim yanımda, bir de keyfimden bu defneyi bulayım. O zaman ben de sana yardımcı olacağım. Şimdilik acilen içindekinin çıkması lazım. Bunun için sana verdiğim malzemelerden elinde ne vardıysa resmini atacağım.
O deri muskanın gusül abdesti aldıktan sonra derin bir inançla evet bu hüddamın bana yardım edecek. Sana vesvese oldu, sana güvencim, gücüm kayboldu, sana karşı bir inamsızlık hissettim. Benim içimdeki şeytan izin vermedi sana inanayım deyip özür dileyeceğim ve mumunun önünde oturacağım. Eline, sağ eline alacaksın deri korumanı, elinin içinde sıkacaksın, Allah'a dua edeceksin, ayetler vereceğim 2-3 tane, onu kolay şekilde okuyacaksın, ferahlayacaksın.
Tamam.
3 gün bana resim atacaksın. 3 gün seni biyoenerjiye yatıracağım. Yarım saat yarım saat uzanacaksın her gün aynı saatte ve Allah'ın izniyle 3 gün sonra ferahlayacaksın. Gözüne ışık gelecek. Para kendisi kapını çalacak. Bakımın bu kadar. Şimdi sorularını sor. Buyur. Sorun var mı şimdi? Tamam. Onun cevabını aldım. Hı hı. Hayır. Şimdi sana Hüddam ismi ve kendi ismin 41 gün sonra verilmesi lazım. Verildi mi onlar? Tamam. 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 Deri muskanın ismi bu gece sana bak deri muskanın bak yok bu hüddam senin kendine icazetten dolayı verilmiş hüddamdır. Deri muskanın 10 kere belki Nur Hanım bana hatırlattım. Mihriban Hanım'ın deri muskasının ismi bana isim gelmiyordu. Sana verilmiyordu. Niye? Çünkü senin o muskaya karşı inamsız ve vesvesen olduğu için o kendini belli etmiyordu. Küsmüştü sana. Ve ben yurt dışında olmama rağmen günde 80 kişinin sorusuna cevap verebileceğim takdirde ben senin o sorunu boş bırakıyordum. Artık Nur Hanım bezmişti bana sormaktan. Yorulmuştu, usanmıştı. Anladın mı? Şimdi ben seninle konuştum ya. Sendekini, içindekini gördüm ya. Seninle konuşurken şu an onu boğuyorum. Onu hırpalıyorum, onu rahatsız ediyorum. Ya kusacaksın ya sağlam bir ishal olacaksın, çıkacak içinden, tamam mı? Ve tamamen ferahladıktan sonra, zenginlik kapısı açıldıktan sonra diğer konunun üzerinde çalışalım.
Evet. Deri muskanı de bak aydınlamama nedenin başında oturmuş ya konuşmamı kaydalmışım, bir daha dinleyeceğim. Hem Instagram'dan gitti konuşmam hem de YouTube'dan senin için açtım. Benim kendi sesimle dinle bir daha. Şimdi deri korumanın ismini vereceğim. Deri hüddamının ismini vereceğim. Tamam mı? Sen bugün onu eline alacağım. Mumunun önünde ayetlerini okuyup özür dileyeceğim ve sana inanıyorum Allah'ım diyeceğim. Sana sığınıyorum Allah'ım diyeceğim. Allah'tan yardım isteyeceksin. Elindeki enerjinin gücüne inanacaksın ve yeniden onunla dost, arkadaş, yakın olacaksın ki o sana yardımcı olsun. Sen ondan enerji almama nedenin senin içindeki şeytandır. Ben şimdi 5-10 dakikaya onun ismini sana vereceğim. Vereceğim onun ismini sana. Çünkü icazetlilerde hüddamların ismini bilmesi lazım. Senin ha gitmiyor mu? Ona imza attırdın mı? Ona imza atılmış mı? Yani onu şey yok yok. Sözleşmeli mi kalıyor? Sözleşmesiz mi kalıyor? Hmm. Vallahi bu arsız bir insan, arsız bir insan, psikopat. Resmi var mı bunun? Tamam. Tamam, resmini atarsın bana. Bakalım ona ne yapabiliriz gitmesi için. Evet, rüya göreceğim. Ben sana rüyada görüm atacağım ve ne gerekirse verdiğim talimatlara uyacağım. Allah'ın izniyle içindekinden, dışındakinden, bütün engellerinden kurtulacağım. Hı hı.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Aynen. Oradan su toprak götürürsün. Aha, onun hepsi alınacak senden, canını sıkma. Zaten çalışmalar başlıyor. 3 gün üst üste biyoenerji yapılacak sana. Allah'ın izniyle hiçbir şey kalmayacak. İnşallah. Hı hı. Hı hı. Hı hı. İnşallah. Hı hı. Muska yoluyla. Muska yoluyla. Muska. Hı. Muska yolu. Sapasağlam bir anda kestirdiler attılar. Ölüm büyüsüyle yok ettiler adamı. Evet, mezara gömüldü ona ait olan bir şey. Ondan sonra adam öldü. Kendiliğinden. Yok oldu gitti. Evet. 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 Senin bundan sonra aynen yapma, isyan etme. Senin bundan sonra evlenme isteğin var mı? Hı hı, hı hı, hı hı. İnşallah. Tamam. Tamam canım. Tamam. O zaman senin sağlığın üzerinde çalışıyoruz. Senin yükseltiyoruz. En üst mertebeye geliyorsun Allah'ın izniyle. Yeter ki içini ferah tut. İsyan etme. Çünkü Allah sana senin gözü götürmeyenlerden bazı onların. Evet, evet, evet. Kendini yüksek tut. Sen böyle küçük çocuk gibisin. Elini bıraktığın anda çok fazla şey oluyorsun. Yalnızlaşıyorsun, üzülüyorsun, çaresizleşiyorsun ama çaresiz değilsin. Allah'ın izniyle her şeyin güzel olacak.
Hı hı. 3 günlük biyoenerjiye geçelim. Her gün bana bu şekilde resim at. Her gün seni biyoenerjiyle temizleyeceğim. Rahatlayıp ferahladıkça bana haber veriyorsun. Bir de hüddamının ismini vereceğim. Tamam mı? Tamam canım. Amin. İnşallah daha güzel yerlere geleceksin, yükseleceksin. Gün gelecek insanlar sana muhtaç olacak. O zaman da sen gerekli insanlara yardımcı olacaksın. Şu an Hüddam'ın ismi verildi. Eğer hemen müsaitliğin varsa hiç erinmeden mumunu yak, Hüddamını çağır, sana yardımcı olsun. Hayatın hemen değişsin. Ben de geçiyorum sana biyoenerji. Evet. Yakıyorsun. Aynı. Aynı. Çağırıyorsun. Yardımcı oluyor. Ben de sana biyoenerjiye geçiyorum. Tamam mı? İnşallah. İnşallah, inşallah.